Her insan bir engelli adayı ve engellilere yardımcı olmamız gerekiyor. Farkında olmamız gerekiyor.
Spor İstanbul'un ev sahipliği yaptığı DünyaEngellilerGünü Dostluk Kupası maçında 3 büyükler sahaya çıktı, engelleri ortadan kaldırdı.
Bizim misyonumuz spor, İstanbul'un daha fazla hareket ediyor olması. Oradan konuşarak engelliler konusunda farkındalığı sağlamaya çalıştık.
Güzel bir farkındalık oldu. Üç ezeli rakip bu farkındalıkta dostluk maçı yaptı ve çok güzel oldu.
Sandalyeye oturduğum andan itibaren kendimi ben de engellenmiş hissettim. Topu süremediğim, attığım topun panyaya bile yetişmediği bir dünya.
İBB yöneticileriyle maç yapmak nasıldı? Zorlu rakipler miydi?
Çok zorlu bir maçtı aslında. Çünkü yani bu sandalyeleri kullanmak, o topu potaya atmak gerçekten zor şeyler. Onlar da bugün sayesinde bizim nelerle uğraştığımızı, nasıl mücadele ettiğimizi daha iyi anlamış oldular.
Onlar da ilk defa tekerlekli sandalyeye bindiler. Gerçekten ilk defa olduğu için iyi bir performans çıkarttıklarını düşünüyorum.
Bizim kullandığımız sandalyelere binip engellilerin neler yaşadığını inşallah hissetmiş ve bundan sonra ona göre bir adım atacaklarına inanıyorum.
Engelli basket takımı, yani oradaki takım arkadaşlarım sahanın içinde kendilerini nasıl rahat hissediyorlarsa bizim üzerimize düşen görev spor tesisleri olsun, kültür tesisleri olsun, İstanbul'un içi olsun, dışarıda da kendilerini burada hissettiği gibi rahat hissetmelerini sağlamamız gerekiyor.
Tüm engelli çocukların Engelliler Günü'nü kutluyorum. Umarım evlerinde kalmazlar, dışarı atılırlar, spor yaparlar. Gerçek hayatın gerçek güzelliğini görürler.
Tüm engellere umut olur ve hep bu şekilde farkındalık olur.